Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Sıkça Sorulan Sorular 24. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde cevaplandıracağım soru, bir konuda takılıp kaldım ve serbest bırakamıyorum, ne yapmalıyım sorusu. Şimdi bu soruyu cevaplarken aslında bu durumda gerçekte olup olmadığınıza bakmamız lazım. Şimdi bunu serbest bırakma ile problemden çözüme geçiş ya da tekrarlayan döngüleri kırmak videolarını izlediyseniz ne dediğimi biraz anlamışsınızdır. Şimdi bunu biraz açayım. Şimdi biz aslında bulunduğumuz duygusal hal ya da bulunduğumuz durum hep geçmişe bakarak tespit ettiğimiz bir durum. Ama şimdiye baktığımızda aslında bir sorun görmeyiz. Yani şimdi siz bir konuda takılıp kaldım derken geçmişe bakıyorsunuz. Yani çünkü siz geçmişte belki bu konuyu serbest bırakamadınız. Geçmişte sıkışıp kaldınız ve şimdiye baktığımız zaman aslında şimdi sıfır. Yani o konuyla ilgili bile bir şey yok. Ama tabii bana şöyle yaklaşıyorsunuz doğal olarak. Ya ben işte günlerdir bırakma yapıyorum, bunu bırakamıyorum. Bu bakış açısıyla hareket ettiğiniz zaman geleceğe de aynı sorunu taşıyorsunuz. O yüzden işte bu döngüyü ilk kırmamız lazım ki hani o yanlış düğmeyi ilikleme durumu vardır gömlekte. İşte burada da ilk onu düzeltmemiz lazım. Çünkü sizi şimdiye getireceğim ki o anıdan çıkın ilk olarak. Ha sonra o takılıp kaldığınız konuda ne yapabileceğinize geleceğiz zaten. Ama sizden istediğim şu an şimdiye bakmanız ve o konuya baktığınızda hani takılıp kaldım diyorsunuz, serbest bırakamıyorum diyorsunuz. Bunu geçmişte yapmış olduğunuzu fark edin. Şimdi de ne olduğu aslında açık. Şu anda hiçbir şey yok ve belki sonraki an bunu bırakabileceksiniz, değil mi? Ama zihniniz büyük ihtimal mücadele ediyor doğal olarak. Ama işte kapıyı burada açamazsınız o zaman. O yüzden şu ana odaklanın ve şu an gerçekten takılıp kaldınız mı bir bakın. Şimdi de. Şimdi hiçbir şey yok. O konuya dönerseniz zihniniz hemen takılıp kaldığını, bırakamadığını söyleyecek. Ama şimdiye baktığınızda hiç böyle bir şey yok. O yüzden bu bırakabileceğinizi de gösterir. Bunu fark etmeniz için bunu söylüyorum.
Şimdi ikinci bölüme gelelim. Bu arada bu ilk bölüm için mutlaka YouTube Sedona Yöntemi kanalında serbest bırakmanın gücüyle problemden çözüme geçiş ve tekrarlayan döngüleri kırmak. Bu iki videoyu da izleyip uygulamaları yapmanızı tavsiye ediyorum. O zaman bu ilk bölümde söylediğimi çok kolay kavrayacaksınız. Şimdi ikinci bölüme gelelim. Bir konuda takılıp kaldıysanız ve serbest bırakamıyorsanız orada bir çaba var demek. Yani bunu büyük ihtimal serbest bırakmaya çalışıyorsunuz ya da kurtulmaya çalışıyorsunuz ve serbest bırakmaya çalışmak, kurtulmaya çalışmak kontrol etme isteğidir ve bu bırakmak değil. Kontrol etme isteği zihinden gelir. O yüzden ilk yapacağınız serbest bırakmaya çalışmayı bırakmak. Bu durumu kurtulmanız gereken ya da arınmanız gereken bir şey olarak görmeyi bırakmak. O zaman o kilidi açarsınız. Çünkü ilk başta serbest bırakmayla yaklaşmışsınızdır. Ama enerji çok yoğun olduğu için onu bırakmak zorlaşmıştır. Ve zorlaştıkça siz bu sefer çabaya girersiniz. Ya işte bundan kurtulmam lazım. Burada takılıp kaldım. Hemen bunu çözmem lazım. Bütün bunlar zihin. Ve zihnin olduğu yerde bırakma yok, bastırma var. Ondan hangi konuysa bu takılıp kaldığınız, bu konudan kurtulmaya çalışmayı, bir an önce serbest bırakmaya çalışmayı, bütün bunları bırakın ve kendinize bu konuda biraz zaman verin. Çünkü acele de vardır büyük ihtimal. İşte ya bu haftalardır bırakamıyorum ya da aylardır bunu çözemedim. Bazen yıllar olur. Yıllardır bu konudan bir türlü arınamadım. İşte bak halim ne olacak şimdi? Serbest bırakmada işe yaramadı. İşte bu yapıda kaldığınız sürece geleceğe hep aynı takılıp kalma durumunu yansıtıyorsunuz. Ondan bütün bunları serbest bırakın. Uygulamalara adım adım devam edin ve kendinize bu konuda zaman verin. Üyelere özel bölümde özellikle bırak gitsin serbest bırakmayı derinleştirme programı bu konuda çok faydalı olur. Çünkü ücretsiz olanlardan iki tane size örnek verdim uygulayabileceğiniz ama üyeler için de o program derinleşmenizi sağlar. Çünkü orada çabayı bırakacaksınız, sabırsızlığı bırakacaksınız ve o zaman bu konu da daha akışta serbest kalacaktır.
Sonuca gelirsek, özellikle ilk söylediğim çok önemli. Onu dediğim gibi adım adım idrak etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdiye bakmanızı. Çünkü öbür türlü o zihinsel yapıda kalıyorsunuz. Bu arada şimdinin gücüyle yaşamak ve anda kalma çalışması da eğer yapmadıysanız yine bu konu içinde çok çok faydalı olur. Her zaman şimdiye bakın. Serbest bırakmalara tabii ki devam edin ve adım adım gidin. Kendinize biraz zaman verdikçe, sabırlı oldukça takılıp kaldığınız konularda adım adım çözülecektir. Bu şekilde bu bölümü de tamamlıyoruz. Diğer sıkça sorulan sorular bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.